Selam dostlar, bugün The Quinfall'a bakacağız. The Quinfall Türk yapımı, yani yerli yapım bir MMORPG ve çok etkileyici duruyor. Sizi daha fazla lafa tutmak istemiyorum. Oyunun Discord sunucusunu da açıklamalar kısmına bıraktım. Mutlaka gidin, oyunun gelişimini yakından takip edin. Hadi lafı daha fazla uzatmadan orijinal olarak, yani resmi kanal tarafından yayınlanan on iki dakikalık gameplay videosunu gelin beraber izleyelim. Size de sarmadan izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü detaylıca videoyu durdurmadan karşımıza geldikçe bazı şeyleri konuşacağız, tartışacağız. Siz de yorumlarda bana katılın. Her yoruma mutlaka cevap vereceğim. Hadi başlıyoruz. Şu an ben de videoyu dört K açtım. Sizinle beraber kesmeden dört K izleyeceğim. Yani ilk iki görüntü bile çok etkileyici. Mekanlara bakılırsa açık dünya bir MMORPG bizi bekliyor. Karakter animasyonları hoşuma gitti. Alfa sürümünde olduğunu unutmayın dostlar. Hala gelişime devam eden bir oyun. Sadece on iki dakikalık biz böyle bir şey yapıyoruz demek için bize bir gösterim ayarlamışlar. Güzel, gayet güzel. Beta sürecinde ve ilerleyen süreçlerde bu animasyonların biraz daha netleştirileceğini ve hisli hale geleceğini düşünüyorum. Yetenek animasyonları güzel. Mesela şu okçunun efekti benim çok fazla hoşuma gitti. Ama bu silahın hissiyat yönünden zayıf olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani gördüğüm kadarıyla öyle duruyor. Ama tekrardan hatırlatıyorum, adamlar alfa sürümünde olduğunu belirtmişler. Hani daha alfada. Oğlum bu büyücünün animasyonu çok tatlıymış lan. Şuna bak. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bu animasyon aşırı hoşuma gitti. Adamlar yetenek animasyonlarının ve görünümlerinin üzerine çok fazla durmuşlar. Bak burada nedense bir vuruş hissiyatı var ama ilk baştaki kombatta o kadar yoktu. Bu arada izlerken farklı farklı sınıfları da görüyoruz. Büyücüsünü gördük, okçusunu gördük, çift balta taşıyanını, tek kılıç taşıyanını. Açık dünyada boss savaşları olacak. Bize bu videoda gördüğümüz şey bunu gösteriyor. Oğlum şehir tasarımları mükemmel değil mi? Sadece yani ben etkileniyor olamam. Benim gibi MMORPG seven herkes az çok biraz da olsun ulan güzel yapmışlar demişlerdir. Unity ile geliştiriliyormuş bir de dostlar. Sanki Unreal Engine havası vermedi mi böyle yani? Çünkü her şey çok etkileyici duruyor. Unity ile geliştirilmiş bu kadar geniş bir oyun bulmadık. Görmedik daha doğrusu. Altyazıları ayarlamamız lazım. Mutlaka Türkçe altyazı vardır. Evet. Globale açacakları bir oyun.
O yüzden İngilizceye de önem veriyorlar tabi.
Lands of Quinfall feature a variety of landforms, mountains, lakes, and rivers that are shaped according to their respective biomes and climates.
Kesin açık dünya. Çünkü baya geniş bir açık dünya tasvirlemişler. Dağlar, göller, nehirler, iklimler.
The local flora also corresponds to the biome.
Arka planda seslendiren adam da yalnız tam uyumuş, sanki belgesel sesi gibi. Atlantis'i mi tasarlamaya çalışmışlar burada? Hani böyle bir su altında kalan, sudan bir kısmı böyle çıkan bir şehir. Yani Atlantis'e bir gönderme gibi mi? Modellemeler başarılı. Hani daha önce bu tarz binaları farklı oyunlarda görmedim.
Cities are strategically spread across cliffs, shores, mountains, and even underground in a
Abi ne diyor? iki bin on altı kilometre karelik geniş bir arazide yer altına yayılmıştır.
vast two thousand sixteen square kilometer land.
Yerüstü ve yeraltı olmak üzere iki farklı dünya mı oynayacağız? Yani eğer böyle bir şey olursa çok büyük bir açık dünyadan bahsediyor olacağız dostlar. Yani eğer o tarz bir şey sunabilirlerse.
In this world, seasons and weather conditions like rain and snow interact with your character, as well.
Bu da çok güzel bir özellik. Mevsimler, yağmur, kar karakterlerle ve çevreyle etkileşime giriyormuş.
Plants and some animals may decline in number in certain climates.
Oba, adamlar yaşayan bir dünya mı yapmış? Lan ben harbiden böyle bir şey görmedim. Yani globalde de görmedim gerçekten.
Some areas may be subjected to floods, and some may surface as a result of droughts.
Abi düşünsene bu olayı. Bir gün bir yerde farm yapıyorsun, ertesi gün yağmur yağmış bir gelmişsin, sular altında kalmış ortalık.
All of these are some of the elements that make Quinfall's alive and dynamic world.
Aşırı komik olur. Bak en dikkat ettiğim şeylerden birine şu an bakıyorum. Böyle etek giyen kahramanların ya da uzun elbise giyen kahramanların animasyonları. Bakın alfa sürümünde bir oyuna göre bu animasyonlar çok güzel olmuş. Yani ayak o etekten çıkmıyor. Bu birçok oyunda bile var yani. En meşhur geliştiriciler bile bu animasyon hatasını yapıyor. Ya da önleyemiyorlar. Çünkü gerçekten kolay bir şey değilmiş.
Those who find themselves in Quinfall will not encounter a classic M M O R P G experience.
Klasik bir M M O R P G olmayacakmış.
In Quinfall, you can visit shops and
Nice. Abi bak şurayı bir okuyun. Quinfall'da diğer oyuncular tarafından işletilen dükkanları ve tavernaları ziyaret edebilirler.
taverns run by other players, play board games or mini games with others, even make your own
Bu Metaverse kavramına çok uyan bir terim. Masa oyunları, mini oyunlar oynayabilir. Hatta kendi müziğinizi bile yapabilirsin. Bak bak. Mas <laughs> Bu çok güzel bir şey.
music.
Yani düşünsene, klasik M M O R P G'lerden ben hep sıkılırdım. Kusura bakmayın, burada bölüyorum dostlar. Ben klasik M M O R P G'lerde hep bu konudan yakınırdım. Yani sürekli grind yap, farm kes, dungeon dön, raid dön, en son bilemediğim P V P yap. Yani bu tarz mini oyunların olması, ekstra işletme faaliyetlerinin yapılması, yani oyunun oynanış süresini de uzatıyor. Mesela ben farm sevmiyorum, para kazanmak istiyorum. Parayı bu şekilde de kazanabilmem lazım. Bu hem Metaverse kavramına uyuyor hem de böyle daha çeşitli bir oynanış imkanı veriyor. Umarım bu videoyu sarmadan buralara kadar izliyorsunuzdur dostlar. İlk baştaki o kombatta bırakıp gittiyseniz çok şey kaybediyorsunuz. Umarım sarmadan izliyorsunuzdur. Yani bu muhteşem bir olay. Bildiğin Yu-Gi-Oh oynuyoruz lan. Gerçekten çok iyi. Çok çok iyi.
Keep in mind that your character is part of a living, breathing world.
Şu an nefes alan, evet.
You may not find smiths and other merchants at certain
Abi ölüyorlar demeyin. Demirci ölüyorsa birçok kişi o demircinin ölümünü kutlayabilir.
points in time. To learn more about the world, listen carefully to N P C.
Hikaye odaklı olacak. Bakın buradan da anladığımız kadarıyla N P C'ler oyun hakkında bize bazı bilgileri verecek. Belki onlara özel görevler olacak. Çok iyi. Çok çok iyi. N P C modellemelerinin üzerinde de durmuşlar.
Every piece of information you gather and every area or dungeon you visit will broaden your knowledge, allowing you to uncover Quinfall's mysteries and hidden areas.
Her bilgi parçası ve ziyaret ettiğiniz her alan veya zindan. Çok güzel. Burada dungeonları mı göstermeye çalışıyor?
You need to find secret passages, solve puzzles, and decipher codes in order to discover some areas.
Çok iyi. Dungeonlardaki puzzle dinamikleri bence M M O R P G'lere hep çok yakışıyor.
Do not forget that there are various stories and adventures waiting to be uncovered.
Hani bunda da görmek güzel.
Some of these puzzles will help
Gençler, bu oyun şu ana kadar ciddi diyorum, Türk yapımı olmayı bırakın, globalde buna benzer oyun çok az. Yani yok, şu an düşünüyorum. Hani ne var diye düşünüyorum. Hani Sk-, Elder Scrolls serisi mi? Hayır, bu tarz dinamikler yok. Mesela ne var? Albion Online mı? Yani benziyor ama bu tarz dinamikler yok. World of Warcraft yok. Gerçekten aklıma gelmiyor.
help you to solve the mystery of Quinfall.
Bu çok farklı bir şey.
In Quinfall, you can shape your character in any way you want.
Çok güzel.
There are over one hundred details you can change in the face alone.
Yaşlı bir adam bile yapabiliyormuşuz. Şuna baksana.
You are able to create a unique
Chimeraland'deki olay gibi böyle kendi kafanıza göre yaratıklar falan tasarlayabiliyorsunuz.
character with details like skin color, hair, eyes, and body shape, while tattoos and accessories allow further customization.
Çok güzel. Modellemeler çok iyi duruyor. Gerçekten çok iyi duruyor.
This world offers you eleven different improvable professions inspired by the Middle Ages.
Orta çağdan ilham alan on bir farklı meslek. Meslek grupları her zaman için çok önemlidir M M O R P G'lerde.
You can hunt for treasures in secret areas, dungeons,
Bak abi. Gizli alanlarda, zindanlarda, açık alanlarda, su altında hazine avına, yani gerçekten bir yeraltı mekanına iniyoruz.
open fields, and underwater to find valuable items.
Yer altını bırak, suyun altında takılıyoruz.
You can plant seeds according to landforms and climate and harvest them for farming.
Oğlum çiftçilik. Oyunun ekonomisini hayal bile edemiyorum.
If you don't have enough time, you can employ workers or real players and take time off to discover Quinfall.
Gerçekten söylüyorum. Oyunun ekonomisini şu an ne satılacak, ne alınacak hayal etmek bile çok zor.
All professions are related to one another. Cooking allows one to create meals and desserts that give special powers in different fields.
Bunlar standart. Bunu birçok M M O R P G oyunda görebilirsiniz. Aşçılık, simyacılık.
With chemistry, you can obtain formulas and create powerful potions that heal your character or your friends.
Bunlar birçok oyunda var. Hani benzer özelliklerin olması çok doğal. Ama aşırı sabırsızlanıyorum ya. Yani şu oyunun betasına çağırmazlarsa beni gerçekten daralırım.
You can fish in lakes, rivers, and seas for various species.
Çevre tasarımı, modellemeler, tekrar tekrar söylüyorum. Çok güzel.
Some animals in different biomes can be tamed for the production of certain materials with the husbandry profession.
Ve en önemlisi gördüğüm kadarıyla herhangi bir oyundan çakma diyemem dostlar yani. İddia etmiyorlar. Biz o oyunun aynısıyız falan demiyorlar.
You can also extract different resources from trees, plants, and ores in various areas.
Survival tarzında böyle survival oyunlarındaki ağaç kesme.
This allows you to level up your profession level.
Ama zaten M M O R P G'lerdeki meslek grupları böyledir. Toplayıcılık falan da yaparsın.
Keep in mind that every item you gather is extremely vital for your survival and progress.
Ağaç kesersin, balık tutarsın. Ben bayağı etkilendim. Çok, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani şu ana kadar kaç farklı bölge, kaç farklı türde şey anlattılar.
If you wish, you can choose to develop your hunting profession by hunting animals.
Her şey çok eşsiz duruyor. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum şu an. Yani sadece izliyorum. Daha farklı ne görebilirim oyunun sonuna doğru diye buna bakıyorum. Kaç dakika var abi? Abi daha videonun bitmesine de var. Yani neler göreceğiz daha? Bize farklı ne sunabilirsiniz? Dil var, okey.
Caravan and merchant mounts
Kervan ve tüccar binekleri de evcilleştirilebilir ve yükseltilebilir.
can also be tamed and upgraded, which allows you to deliver goods faster and trade efficiently.
Bu da malları daha hızlı teslim etmenize ve verimli şekilde ticaret yapmanızı sağlar. Silk Road Online'daki kervan mantığı bu oyunda da olacak.
Each mount provides different advantages in different areas.
Bu çok güzel bir şey. O zaman kervanlar tehlikede yani. Kervanlar saldırılabiliyor da olacak.
In a two thousand sixteen square kilometer land, improving your riding will grant you much useful speed.
Binekler tabii ki. iki bin on altı kilometre karelik bir alandan <laughs> bahsediyor. Oğlum bu çok büyük.
To obtain new mounts, you can tame wild animals, breed existing ones, or buy from stables.
Harbiden çok büyük. Açık dünyası en büyük oyunlar arasına girebilir yani. Evcilleştirmedir, sahiplenmedir, satmadır, satın almadır.
The story of Quinfall allows you to use items that originate from different ages or ancient times, and even travel in time.
Ha, hafif böyle steampunk bir hava. Farklı evrenlerden, farklı çağlardan şeyleri bir arada toplamışlar. Tren var, uçan balon var. Böyle otantik, fantastik bir orta çağ. Gördüğünüz gibi hafif steampunk vari öğeler.
You can establish your home in certain areas and decorate it with hundreds of objects.
Kendi evimizi yaptık lan. Belirli bölgeler kurabilir ve yüzlerce nesneyle dekore edebilirsiniz. Oğlum Türk halısına benzemiyor mu onlar? Bu mükemmel bir abi. Klancak böyle bir ortam kurduğunuzu hayal eder misiniz? Kendi kalenizi, kendi köyünüzü yapıyorsunuz. Böyle yüz yüz elli kişilik bir klan, orada bir ekonomi oluşturuyorsunuz. Çiftçilik yapabiliyorsunuz.
Quinfall's seas are as lively as its lands.
Vallahi çıldıracağım.
You can build a ship yourself or with your friends to sail out to sea where adventure is waiting for you.
Yemin ediyorum çıldıracağım. Hayatımda ben böyle bir oyuna heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Sailing allows you to explore new islands and areas while you must struggle against wind, weather conditions, and giant waves that come your way.
Abi neymiş bu ya? Ada bölgeleri keşif, deniz canavarları, denizcilik ekonomisi. Çok çok iyi.
Nature is not the only thing you must battle, as you can encounter pirates, other players, and even mystical sea monsters.
Kim ne derse desin, istersen çok övüyor deyin. Övülecek bir oyun. Açık ve net övülecek bir oyun. Benim gibi atlamadan izliyorsanız, harbi diyorum, her anı her saniyeyi görüyorsanız harbiden övülecek bir oyun yani. Ne diyorsam bence fazla değil. Vavrik. Vavrik teknoloji tarafından geliştiriliyormuş. Nvidia desteği var, D L S S desteği varmış bakın. A M D F S R desteği var, Steam desteği var. Yani sağlam anlaşmalar yapan bir Türk yapımı karşımızda dostlar. elli dört kişilik bir ekip. Discord sunucularını açıklama kısmına bıraktım. Oyunun, The Quinfall'un Discord sunucusuna oradan katılabilirsiniz. Oyunun gelişimini, oyunun yöneticileriyle etkileşimi oradan kurabilirsiniz dostlar. Takip de edebilirsiniz gelişimini tabi. Yani şu ana kadar kesmeden, sarmadan izlediyseniz lütfen yorumlarınızı yazın. Yani ben etkilendim. Ben daha önce Türkiye topraklarında böyle bir oyun çıktığını hatırlamıyorum dostlar. Yani böyle devasa bir ekonomi, böyle devasa bir dünya yok. Türk yapımı bazı M M O R P G'ler var ama o oyun hakkında artık konuşmak istemiyorum. Her konuştuğumda linç yiyorum. Bu çok farklı bir olay. Gerçekten bu çok farklı bir olay. Tebriği hak ediyor. Sabırsızlıkla bir betasına katılmayı, oyunu oynamayı merakla bekliyorum. Sizin görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.